Merhaba arkadaşlar. Hepinize Ankara'dan selamlar. Öncelikli olarak yorumlara bakıyorum. Sorularınızı görüyorum. Hepsini arkadaşlar cevaplayabilmemiz elbette mümkün değil. Toplu olarak bu videolarla açıklamaya çalışıyoruz. Şimdi e, önümüzdeki hafta bildiğiniz üzere ara tatil. Genel olarak sorular şu şekilde. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapacağı memurluk atamaları, aşçılık, aşçı yardımcılığı atamaları e, ve öğretmenlik atamaları nasıl olacak diye genelde bu şekilde şekillenmiş arkadaşlar. Sorularınız. Şimdi zaten arkadaşlarımız uzmanlık ve baş öğretmenlik süreçleriyle ilgili bilgi almak için bakanlıklarda olacaklar önümüzdeki hafta içerisinde. Oralarda bu merak ettiğiniz soruları soracaklar. Mümkünse arkadaşlar bu Twitter etkinliklerini, sosyal medya etkinliklerini devam ettirelim. Bunların ne kadar etkili olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani bildiğiniz üzere birçok konuda sıkıntılar var ve bu sıkıntılardan dolayı işte olumsuz haber yapıldığında siteler kapatılabiliyor. Farklı uygulamalar gerçekleştirilebiliyor. Şimdi detaylarına girmeyeceğim arkadaşlar ama elimizden geldiğince aldığımız bilgileri size aktarmaya çalışıyoruz. Yani önümüzdeki hafta içerisinde inşallah bu bakanlıklarda yapılan görüşmeler sonucunda arkadaşlarımızın görüştüğü makamlardan aldığı bilgiler sonucunda öğretmen atamaları zaten hep gündemde arkadaşlar. Şu anda bir de ön lisans arkadaşlarımızın, orta öğretim arkadaşlarımızın, yani bu sene iki yıllık arkadaşlarımızın atamaları olduğu için memurluk, aşçı yardımcılığı, Milli Eğitim Bakanlığı'na çok talep var. Onlarla ilgili de soruları olacak arkadaşlarımızın cevap bulmaya çalışacaklar. Bu uzmanlık, başöğretmenlikle ilgili basın açıklaması vardı zaten ve formasyon alanlarında acaba yüksek lisans eğitimine denk sayılıp uzmanlık, başöğretmenlik sınavına girmeyeceği yönünde bir takım e, haberler vardı ya da uzmanlık başöğretmenlik sınavının iptaline dair haberler vardı. Bunlarla ilgili arkadaşlarımız da çalışıyorlar. Bildiğiniz üzere gündem yoğun arkadaşlar.
Ee, şimdi gündemde birçok konu var atamaların dışında da ama elimizden geldiğince sizlere aldığımız bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Mesela iki bin köy yaşam merkezi vatandaşların hizmetinde. Arkadaşlar bu bugünün haberi üç saat önce e, yayınlandı. Cumhurbaşkanımız da bundan bahsediyordu zaten. Tertemiz Yarınlar Okullarda Başlar projesi hayata geçirildi. Ö D S artık Y K S'ye hazırlanan mezunlara da açık. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının ilk ara tatili başladı denmiş. Bununla ilgili Cumhurbaşkanımızın da bir haberi vardı. Ana sınıfları, ilkokul öğretmenleri ve meslek öğretmenleri buralarda görev alacaklar arkadaşlar. Mesela bunun haberini şöyle göstereyim. Cumhurbaşkanımız da üzerinde çok durmuştu bunun. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu da onunla ilgili bir haber. Bakan Özer artık köylerden şehirlere çocuklarımızı taşımayacağız. Çocuklarımızı yetişkinler de köylerde olacak. Köyümüzün hizmetinde olup istediği her türlü kursu orada düzenleyeceğiz şeklinde açıklaması vardı.
Köy okullarını çok kısa sürede revizyondan geçirdik ve köydeki çocuklarımızın anaokulu, ilkokul ihtiyaçlarını karşılamak için gerekli mevzuat dönüşümlerini gerçekleştirerek bir köy çocuğu için bir okul açabilme kapasitesine geldik. Ve geçenlerde Van'da bir çocuk için bir okul, ilkokul açtık. Ve sadece bununla kalmadık. Köydeki yetişkinlerimiz için de halk eğitim merkezleriyle kıymetli bakanımızın işaret ettiği gibi tarımla, hayvancılıkla ilgili sürekli bilgilerini güncelleyecek, yeni gelişmeleri takip edecek ve Türkiye'nin tarım alanında güçlü bir ülke olması yolunda köylerden kalkınmayı başlatacak bir projeyi uygulamaya geçirmiş bulunuyoruz. İnşallah artık köylerden şehirlere çocuklarımızı taşımayacağız. Çocuklarımız ve yetişkinler köylerde olacak. Öğretmenlerimizi ve usta öğreticilerimizi köylere taşıyacağız. Köylümüzün hizmetinde olup istediği her türlü kursu İnşallah orada düzenleyeceğiz. Atıl duran altı bin dokuz yüz yetmiş köy okulunda tamamını açacağız. Muhtarlarımızın riyasetinde köylü vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Bugün açılışını yapacağımız köy okullarının, köy yaşam merkezlerinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Evet arkadaşlar, videoda izlediğimiz üzere ne dedi? Ana sınıfı, ilkokul usta öğreticiler, yani bu ana sınıfı atamalarını etkileyecektir. Sınıf öğretmenliği atamalarını etkileyecektir ve usta öğretici dediğimiz halk eğitim bünyesinde sertifikayla çalışan kişilerin istihdamını arttıracaktır. Usta öğreticilik nasıl olunur diye sormuşlar. Arkadaşlar mesela lisans mezunu, ön lisans mezunu arkadaşların belli sertifikaları tamamlayarak ücretli olarak halk eğitim bünyesinde çalışan arkadaşlarımıza usta öğretici deniliyordu ve ayrıyetten mesela şu şekilde de oluyor. Kadrolu sınıf öğretmenliği gerekli sertifikalarını aldığı zaman halk eğitimde e, ya da diğer branştan arkadaşlarımız gerekli sertifikalarını aldığı zaman meslek öğretmenleri, özellikle mesela dikiş nakış öğretmenliği, mobilya öğretmenliği gibi öğretmenlikler de var. Bunlar arkadaşlar kadrolu olarak, usta öğretici olarak görev alabiliyorlar. Bu arkadaşlar dediğim gibi ana sınıfı, ilkokul ve e, meslek dersi ve usta öğreticileri etkileyecek bir haber. Yani Cumhurbaşkanımız da açıklama yapmıştı. iki bin köy yaşam merkezimizi, köylerimize, ülkemize, vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum dedi. Mesela arkadaşlar e, geniş bir yelpazede programların uygulandığı bu merkezlerimizi önümüzdeki yıl sonuna kadar tüm köylerimizi hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Bakan da dedi e, artık öğrencilere taşımayacağız. Okullarda, e, köylerde okullaşma oranını arttıracağız. Bu sınıf öğretmenliğini olumlu anlamda bir kere etkileyecektir. Yani taşımalının azalması anlamına geliyor. Süreç bu şekilde devam ederse ana sınıflarını da etkileyecektir bu husus. Ee, dediğim gibi bunu yakından takip edeceğiz. Arkadaşlarımız dediğim gibi bakanlıklarda olacaklar, sorularını soracaklar. Uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik, öğretmen atamaları, aşçılık ve e, memurluk, Milli Eğitim Bakanlığı'na alınması planlanan hizmetli kadroları hakkında sorular soracaklar. Önümüzdeki hafta arkadaşlar e, gelen bilgileri güncel bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. E, onun için e, takipte kalın arkadaşlar. Önümüzdeki hafta bununla ilgili gelen bilgilerle ilgili sizlere e, yardımcı olmaya çalışacağız diyelim. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi